Herkese yeniden merhabalar. Bir Dinlesek Podcast'a hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle kendi hayatlarımızda bir zaman yolculuğuna çıksak acaba neler değişirdi ya da bir şeyleri değiştirmek ister miydik? Bunu konuşmak istiyorum. Bu bölümün ilham kaynağı aslında son zamanlarda izlediğim yeni sezonun da henüz yeni geldiği ve Instagram'da da size lütfen izleyin dediğim dizilerden birisi Back to 15 dizisi. Önce biraz diziden bahsetmek istiyorum. Sonra bende neleri uyandırdı veya ben bu konuda zaten ne düşünüyordum, artık ne düşünmeye başladım, bunları konuşmak istiyorum. Dizi Anita isimli genç bir karakterin, ya böyle 30'larında bir karakterin yanlışlıkla fotoğraf bloğu sebebiyle zamanda yolculuk yapmasını ve 15 yaşına dönmesini anlatıyor. Liseye dönüyor ve Anita çok küçük sandığı bir şeyi değiştirerek geleceğe tekrar geri döndüğünde bambaşka bir hayata sahip olduğunu fark ediyor ve bu şekilde aslında zamanda yolculuk yaptığını keşfediyor. Genelde böyledir ya, zamanda yolculuk temalı dizilerde ufacık bir değişiklik zaman akışında çok fazla şey değiştirir hikayesi aslında bu işlenmiş. Dizide benim dikkatimi, bence hatta izleyen çoğu insanın dikkatini çeken şey şu olmuştur eminim. Dizi direkt liseye döndürüyor sizi. Yani aslında 20'li yaşları ve dolayısıyla 30'ları tabii ki geleceğin tamamını etkiliyor fakat tamamen değiştirebilecek olan yıllar olduğu düşünülür herkes tarafından. 15, 16, 17 özellikle. Bu konuda diziyi izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim öncelikle. 40'ar dakikalık bölümleri var. Çok hızlı akıyor. Çok tatlı bir dizi. Sizi eğer o yıllarda lisedeyseniz lise yıllarınıza döndürecek. Ben o senelerde daha ortaokuldaydım. Ya o senelerden kastım böyle 2000'lerin başı. Böyle 7-8 yaş, 9 yaşında falandım ama biraz daha ilerleyen dönemleri de kapsayabileceğini düşünüyorum. Yani o dönemin modası çok hızlı değişmemişti. O yüzden ben ortaokuldayken de buna benzer durumlar vardı. Böyle işte fotoğraf bloglarının yeni yeni Türkiye'de yaygınlaştığı. Yani o dönemde aslında lise demiş ama bence Türkiye'ye bunun gelişi bir 5-6 seneyi daha bulmuştu. O dönemde insanlar yeni yeni blog hesabı açmayı, oralarda bir şeyler paylaşmayı, interneti daha verimli kullanmayı keşfettiği senelerdi. Benim ortaokul senelerime denk geliyor yani. Bir tık küçük kaldım dizi için. Ama Türkiye ile eşdeğer gibi düşünürsek lise yılları diyebiliriz. Biz lisedeyken, lise 1'deyken Instagram'a yeni yeni böyle dalış yaptığımız senelerdi. Henüz içerik üreticiliğinin bu kadar yaygınlaşmadığı zamanlardı.
Yine de bende çok güzel ve nostaljik duygular uyandıran bir diziydi. Tavsiye edilir yani. Biz bu konuyu en yakın arkadaşlarımdan biriyle senelerdir konuşuyoruz. Üniversite 2-3 gibi başladı bizde bu <laughs> sohbetin temeli. Sonrasında da devam etti ve hala oturup konuştuğumuzda ben değişimi fark ediyorum. Zaten insan değişmeli, değişebilmek harika bir şey. Bunları zaten biliyoruz. Fakat ben hep şöyle düşünürdüm. Üniversite 3'te özellikle tam bizim pandemi döneminin ortasında 3. sınıftaydık. İşte daha önce bahsetmişimdir. Bizim için çok önemli bir seneydi. Benim en çok online olmamasını istediğim sene olabilir. Yani bir sene hangi sene olmasın deseler o seneyi gösterirdim. Ama o dönemler şunu hissediyordum. Pandemi, aynı zamanda üniversite 2-3 harareti, aynı zamanda sosyal ilişkilerimin revaçta olduğu bir dönem falan filan gibi meselelerle aynı zamanda kişisel hayatım ve aile hayatım içinde böyle beni çok dumura uğratan senelerdi. Ben hem karakterimin hem de düşünce yapımın kökten değiştiği senelerdir diyemem ama buna zemin hazırlayan senelerdi. Şöyle anlatayım. Sürekli oturup şunu konuşurduk. Vardır ya, hemen üniversitedeki favori kafenize gidip oturursunuz, bir kahve söylersiniz ve sadece böyle konular konuşursunuz. Öyle anlardan birisiydi. Dedik ki neyi değiştirmek isterdik ya, ne yapmak isterdik yani. Bir ton şey saydık. Şunu değiştirmek isterdim, bunu değiştirmek isterdim, şunu yapmazdım, bunu yapmazdım. Ben bunları saydıkça zamanla şunu fark etmeye başladım. Zamanla bunlar azaldı. Hayatımda gerçekten değiştirmek istediğim çok şey var. Elimde sihirli bir değnek olsaydı, bana deselerdi ki Özge nereye dönmek istersin? Dönmek isteyeceğim hayatta 3-4 tane kilit nokta var. Belki daha da fazla. Şu an bir kağıda yazsam önümde bir sürü o anlar listesi olur. Ama ben zamanla şunu demeye başladım. Hiçbir yeri, hiçbirisini değiştirmezdim. Yani bunun bana gelmesi çok zor sınavlarla oldu. Yavaş yavaş bölüm daha duygusal bir bölüm haline <laughs> geliyor. Evet, <clears throat> sakinliğimizi koruyalım. Bana bir şans verilseydi daha önceden o üniversite 2-3 döneminde çok şey değiştireceğim, çok fazla nokta atışı an var. Ve o kadar zaman akışı olarak sıkıştırılmış seneler yaşadım ki özellikle üniversite 1 ve 2'nin başı benim için böyle konsantre yaşanmış gibiydi. O zamanlar sebebini anlayamıyorsunuz yaşadıklarınızın. Zaten bir insan içinde bulunduğu anı o anda anlamlandıramıyor bazen. Ama sonradan şunu fark ettim. Bu kadar sık şeyler yaşamamız belki de pandemide gidemeyecek olmamızın telafisiymiş. Ha şey diyemem, dünyayı gezdik, bir sürü deneyim elde ettik diyemem ama ben hayat tecrübesi kazandığım senelerden birisi olarak gösterebilirim üniversite 1 ve 2'yi.
Bakış açımın, hayata duruşumun, çok önem verdiğim şeylerin inanılmaz derecede değiştiği senelerdi. Ve o zamanlar o aklımda üniversite 2 gibi sürekli olarak şunu söylüyordum. Kesinlikle şu anı değiştirirdim. Keşke bir şansım olsa ve bu bende inanılmaz bir sıkışmışlık hissi yaratıyordu. Yani nasıl anlatabilirim? Şey diyordum. Özge yapamazsın, yani değiştiremezsin bu saatten sonra ve ben hani size bir sihirli değnek verilmeyeceğini bildiğiniz için o ana dönmüş gibi değil de o andan itibaren yaşadığım o akışı değiştirmek için o kadar çırpındım ki. Bunlar çok büyük hatalar olmasına gerek yok. Umduğunuz sonuca ulaşamadığınız her an aslında bir önceki adımı değiştirmek istiyorsunuz hayatta. Bu kariyer düzleminizde, duygusal ilişkilerinizde, arkadaşlığınızda, aile hayatlarınızda ya da kendi kişisel yolculuğunuzda diyebilirim. O kadar o adımı değiştirmek istiyorsunuz ki bir süre sonra bunun mümkün olmadığını bilmek de aslında olgunluğun bir adımı olduğunu düşünüyorum ben. Yani artık bunu yapmam mümkün değil, olan oldu ve olanda hayır vardır prensibi aslında bizi bir şeyler böyle olması gerekiyormuş ki oldu düşüncesine götürdüğü zaman ruhumuza bir dinginlik geliyor, bir sakinlik geliyor. Ben kendimle kavgamın en azından en aza indirildiği zamanlama olarak zaman yolculuğu yapamayacağımı kabullenmek olduğunu düşündüm. Bir şey mi oldu? Oldu artık. Bir şey mi geçti? Geçti. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O yaşadığım şey beni bir sonraki adımda daha büyük bir şeye hazırlıyor. Daha güzel bir şeye hazırlıyor. Benliğim değişiyor. Daha ne olabilir? Yani ben artık bir önceki günden farklı bir insansam ve bu totalde baktığımızda beni daha iyi bir insana dönüştürüyorsa artık ruhum sakin kalabilir demeye başladım. Ve bunun en büyük sebeplerinden birisinin zaman yolculuğu yapamayacağımı fark etmem olduğunu düşünüyorum. Bu dizi bende o yüzden inanılmaz derecede beni o Özge'ye götürdü. Yani zaman yolculuğu yapsaydı bir şeyleri değiştirir miydi acaba hissini sürekli olarak yaşayan Özge'ye götürdü. Hala şunu söylüyorum. Elime bir fırsat geçir. Hani şey değil yani, mesela diyelim ki kaydı kapattım. Birisi bana dedi ki buyur hadi bakalım bu kadar konuşuyorsun. Al sana zaman yolculuğu yapma fırsatı. Hayatında neyi değiştirirdin deseydi muhtemelen o döneme dönüp bir şeyleri değiştirirdim. Ama kastım şu. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır değil. O zaman yapamam. Çünkü aslında insan olmak biraz bu tarz acizliklerimiz olduğunu hatırlamakla mümkün ve kabullenilmiş bir şeye dönüşüyor. Aksi takdirde her şeyi kontrol etme çabamızın bize zarar verdiğini çok iyi biliyorum. Ne yazık ki bunu sürekli olarak tecrübe ediyorum ve hoş tecrübeler olmuyor. Hala söylüyorum, üniversitede Bu kariyer hedefi olarak da değil sadece. Neyi değiştirirdini düşündüğüm zaman o an o kararı verirken o kadar emin oluyorsunuz ki bir karar aldığınızda. Seneler sonra bu bende acaba bir burukluk hissi yaratır mı? Acaba ben bundan pişman mı olacağım diye çok fazla düşünürseniz çok da doğru karar veremiyorsunuz ki ben bunu yani inanılmaz düşünen bir insanım. Bir adım atmadan önce 10 kez düşünen, soran, arayan, soruşturan, acaba bu deneyimi daha önce benimle birlikte yaşamış insanlar var mı? O insanlar mesela işte duygusal bir insan mı, mantıklı bir insan mı? Herkesten ayrı ayrı fikir alıp bunu kendi zihnimde skalalara ayırıp inanılmaz detaycı bir insanım. Çok düşünürüm. Ama günün sonunda verdiğim karardan ben 5 sene sonra, bakın 5 sene önceyi düşünüyorum, 2019 kilit bir yıldı benim için. 2019'da verdiğim kararların hepsini hemen hemen böyle almışımdır. Ama şu an bakıyorum mantıksız bir sürü şey görüyorum. Eminim sizin hayatlarınızda da böyledir. Ya da bazen mesela hiç düşünmeden aldığınız kararlar sizi bir yola ulaştırabilir. Bunun çok düşünmekle ya da az düşünmekle değil, aslında olanda hayır vardır prensibiyle ilgili olduğunu düşünmeye başladım. Ve bence büyüdükçe insana gelen bu büyüklerimizdeki olan dinginlik halinin buradan geldiğini düşünüyorum. Çünkü kendinizle istediğiniz kadar kavga edin. Günün sonunda yine bir karar alıyorsunuz ve bunun 10 sene sonraki yansımasını yine bilemeyeceksiniz. Örneğin diziden konuşalım. Bu arada çok fazla spoiler yok. Yani ciddi spoiler olabilecek birkaç şey var ve onları söylemiyorum. İzlerseniz çok mutlu olurum çünkü benim önerimle izlerseniz. Sohbet edelim bunun üzerine. En sevdiğim şeylerden birisi filmler, diziler üzerine sohbet etmek. Konuya dönecek olursak Anita liseye gittiği zaman örneğin bazen zaman düzleminde bir gün kalıyor. Bazen 30 yaşına yanlışlıkla dönüyor, bazen bilerek dönüyor. Bir bakıyor yine istediği hayatı elde edememiş. Tekrar 15 yaşına dönüyor. Döndüğünde hiçbir şeye dokunmadığı bir bölüm var mesela. Hiçbir değişiklik yapmıyor. Kimseye gelecekten bahsetmiyor. Gelecekte olabilecek şeyleri değiştirme hissiyle hareket etmiyor. Fakat çok küçük bir arka planda kendi elinde olmadan o insanlar da sonuçta bir yaşam düzlemindeler. Kendi elinde olmadan iki kişi tanışıyor. 30 yaşına bir gidiyor. Kendi hayal ettiği insana değil başka biriyle evli olarak buluyor kendini. Aslında hayatta müdahale edebileceğimiz şeylerin nelere yol açabileceğini gösteriyor ya bu zaman yolculuğu temalı dizi ve filmler. Bende de şöyle bir his oluşturdu. Her seferinde de bu arada karakter tabii ki farklı bir hayat yaşadığı için farklı meslekler ya da işte farklı bir şehirde uyanıyor gibi şöyle bir şey oluşturdu bende, şöyle bir düşünce. Birincisi zaten hayat düzlemimize, zaman akışına en ufak müdahalemiz gelecekte farklı sonuçlar doğuruyor. İkincisi de demek ki şu an değiştireceğimiz en ufak küçük bir iyi alışkanlık bizi gelecekte bambaşka bir insana dönüştürebilir. Gelecekteki halimizden memnun olur muyuz bilmiyorum. Bu zaten 15 sene sonranın konusu.
Ama yani dizinin bende uyandırdığı hisler aslında üniversitede her şeyi değiştirmeye çalışan ve dediğim o konsantre yaşam yılında sürekli olarak hayatında her Allah'ın günü bir şey değişen Özge'yi hatırlattı. Ben üniversite 1'deyken zaman o kadar farklı işliyordu ki benim için. Yani bazen herkesin hayatında böyle zamanlar olur, böyle seneler olur ya. Sadece benim için değil, aynı şeyi arkadaşlarımla da konuşuyordum. Diyorlardı ki aynısını hissediyoruz. Yani bir başkası olsa inanmaz ama gerçekten aynısını hissediyoruz diyorlardı. İçimde anlamlandıramadığım bir sıkışmışlık hissi, anlamlandıramadığım bir hızlı yaşam. Her dakika yaptığım yeni bir hareketin, gösterdiğim yeni bir tavrın bir sonraki gün o kadar hızlı sonuçları oluyordu ki şaşırıp kalıyordum ve bunlar aklınızda hep olumlu sonuçlar olarak kalmasın. Aa ne güzel falan demeyin lütfen içinizden. <laughs> Bununla imtihan olmanızı hiç istemem. Gerçekten şok içerisinde oluyordum. Diyordum ki lütfen hani biri beni bir uyandırsın. Bana desinler ki son bir ay şeydi, rüyaydı. O kadar hızlı geçti. Ama işte o kadar da çok şey yaşadım. Bir iki sezon dizi çıkar bir aydan. Öyle bir yoğunluk, öyle bir kargaşa hissi. Fakat bunun <laughs> yansımalarını ben pandemiden sonraki Özge'de gördüm örneğin. Mesela inanılmaz bir kendi kabuğuma çekilmişlik yarattı bende. Buna neden oldu. Bu üzücüydü benim için. Ama geri dönüp baktığımda bir şeyleri değiştirmek istemeyen, öyle olduysa vardır Allah'ın bir bildiği hissini yaşayan Özge de evet güzeldi. Mesela şu an kendi yaşamımda, özellikle kariyer anlamında inanılmaz böyle o zamanların insan ilişkileri boyutunda olan şey şu anda aynı şekilde farklı şekillerde tezahür ediyor aslında. Bu yüzden artık kendimi dinginleştirmenin yollarından birisi olarak bunu söylemeye başladım. Şu an elinden geleni yapmaya çalış ve elinden gelen her şey gelecekte yeni bir sen inşa edecek. Aslında 5 sene sonraki Özge bugün yaptıklarından ibaret ve nasıl sen 5 sene önceki Özge'yi şu anda ya evet hataları vardı, evet orada o tepkiyi vermese iyi olurdu. Evet belki birilerini kırdı, üzdü ama bu bugünkü Özge'yi inşa etti ve tecrübe satın alınabilen bir şey değil, yaşanarak öğrenilebilen bir şey. Çok hata yaptım ve ben inanılmaz kalp kırıklıklarıyla dolu bir zamanda o zaman dilimi. Evet çok kalbin kırıldı. Evet şu an hatırladığında bile çok üzülüyorsun. Ama bugünkü Özge için gerekli ve önemliymiş. Onları yaşamasaydın böyle olmayacaktın diyerek çözümü buldum. Şu anki Özge'ye de bunun telkinleri vermeye çalışıyorum. Çünkü zaten kaygılı bir insanım. Zaten paniğim. Zaten hayatımdaki küçük değişikliklerin büyük sonuçları olduğunu görebilen ya da olduğunu hisseden bir insanım. Bu konuda planladığım gibi gitmeyen çok şey oldu.
Özellikle 2023 benim için planlarımın elimde patladığı seneydi. Kariyer anlamında hiçbir zaman böyle bir yol tercih etmeyeceğimi düşünüyordum. Üniversitedeyken yani çok farklı hayallerim, çok başka düşüncelerim vardı. Ama 2023'te <laughs> gerçekten önemli izler bıraktı hayatımda o sene, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla artık bir şeyleri değiştiremeyen bir yanım olduğunu ve bir şeyleri değiştiremediğimizi, insan olduğumuzu kabullenerek ancak bunun üstesinden gelebileceğimi fark ettim. Çünkü çok zorlanıyorum. Herkes çok zorlanıyor. Ve hayat her zaman istediğimiz gibi, planladığımız gibi, kurguladığımız gibi gitmiyor. Bunu kabul etmek aslında önemli. Bu dizi de bende her şeyi değiştirmek için çok çırpınan, keşke elimde bir şans daha olsaydı da zaman değiştirebilseydim diyen ama zamanla da bunu kabullenmiş olan Özge'yi hatırlattı. Eğer sen de zamanı keşke geriye alabilseydik, çok şey değiştirirdim diyorsan bu hatırlatma senin için. Aslında zamanı geriye almak diye bir şey yok. Geçmişte yaşadıklarımız bugünkü bizi inşa etmek içindi ve gelecekteki biz bugünkü bize bağlı. O yüzden kendimizi en iyi versiyonumuza ulaştırmak için geçmişte değil, gelecekte değil, şimdi de en iyisi olmalıyız. Kendine iyi bak. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bana Instagram'dan Bir Dinlesek Podcast ve Seftalizm kullanıcı isimleriyle ulaşabilirsin. Yeniden görüşene dek hoşça kal.